Stres farklı baş ağrısı hastalıklarında da tetikleyici olabilir. Mesela migrende çok önemli bir tetiktir. Pek çok kimse migren atağının stresle geldiğini söyler. Ama bu migreni bir stres baş ağrısı yapmaz. Fakat gerilim tipi baş ağrısı dediğimiz bir baş ağrısı grubu var ki bunlar hemen her zaman stresle ortaya çıkan ağrılardır. Farkı ne? Strese bağlı baş ağrıları diye sınıflayabileceğimiz bu gerilim tipi baş ağrılarının özelliği migrenden farklı olarak iki taraflı olmaları. Mesela migren tek taraflıdır. Bunlar iki taraflıdır. Migren zonklayıcıdır. Strese bağlı baş ağrıları zonklamazlar. Tabii gerilim tipi baş ağrısından söz ediyorum. Stresin tetiklediği bir migrenden değil. Yine gerilim tipi baş ağrılarında başı hareket ettirmek, merdiven çıkmak, öne eğmek baş ağrısını artırmaz migrenden farklı olarak. Yine migrenden farklı olarak stres baş ağrılı, yani gerilim baş ağrılı insanlarda ağrı sırasında bulantı, kusma böyle şeyler eşlik etmez. Işıktan rahatsızlık migrende olduğu gibi pek söz konusu değildir. Çok nadirdir stres baş ağrılarında. Sesten rahatsız olabilirler stres baş ağrılı insanlar. Süreleri migrenli insanlarla kıyasladığımızda kısadır. Bir 15 dakika kadar kısa da olabilir ya da günlerce hiç değişmeden olabilir ama en önemli özelliği migren ağrıları hemen her zaman orta ya da şiddetlidir. Orta şiddetli ya da şiddetlidir. Yani işi gücü bir derece etkiler ya da çok etkiler. Halbuki gerilim baş ağrıları çoklukla hafif ağrılardır. Daha seyrek olarak orta şiddetli olabilir ama şiddetli ağrı gerilim baş ağrısında karşılaşılan bir şey değildir. Ve bu nedenle zaten bu ağrılar çok şiddetli olmadığı için, daha hafif ağrılar olduğu için ve daha kısa süreli olabildiği için pek çok hasta bu ağrılar için ağrı kesici kullanmaz. Ama bu ağrılar eğer sıksa ve kişiyi rahatsız etmeye başlıyorsa bu kez sinirsel etkili ilaçlar ama antidepresan özellikli ya da psikolojik faktörlere yönelik etkili ilaçlar kullanmak ancak tedavide etkili olur.